Evet arkadaşlar, bu oyunu çok kez görmüşsünüzdür. Bir de biz deneyelim dedik. Hadi bakalım nasıl olacak.
Şimdi oyunu ben bilmiyorum. Bana bir kısa anlat bakayım. <laughs>
Şimdi arkadan dış ses Ömer'cim.
Ben miyim dış ses?
Soruları okuyacak.
Hayır.
Hayır.
Eda.
Eda.
Kim?
Eda.
Eda.
Ha, Eda sen de ses. Tamam.
Soruları okuyacak. Mesela hangimiz çok komik, hangimiz komiksek veya iki kişi ise ikisinin kafasını suya sokuyorsun.
Tamam.
Veya üç kişi fark etmiyor.
Üç kişi fark etmez.
He, hepinizse böyle birden komple.
Ama <laughs> aşkım benim kafamı...
Ha tamam Tuğba.
Evet.
Kimse duymadı. Hadi.
Tamam hadi.
O zaman başlayalım.
Evet, sorularla başlayalım. <laughs> Ömer
Biraz da ıslatalım mı?
Kim daha huysuz?
Huysuz seni. <laughs> Söktüm bakayım. Bakayım.
Abi sokamamışım bir daha.
Tamam yeter. Günah günah.
Ne huysuzluğumu gördüm bir saniye. Niye ben başladım buna?
Ya biz yemek gibiyiz Tuğba.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ondan olabilir mi?
Bir kere Besra daha huysuz.
Hayır, o küçükken de.
Hayır.
Büyüdü büyüdü.
Hala ya odada üşenmiyor. Neyse, ikinci soruya geçelim.
Kim daha inatçı?
Aa, bak şimdi burada çok inatçı var.
Hayır hayır.
<laughs> Evet, tamam.
Bu kadar mı? Niye hep beni sokuyorsun ya?
Evet. Evet.
Birkaç kişiyi yapamıyor değil mi?
Oldu.
Yapabiliyor.
Yapabiliyor.
Ama abicim bizi çok sevdiğinden.
Fazla konuşmayın bak yoksa hepiniz.
Neyse, videonun sonuna kadar inşallah sakinliğimi koruyabilirim.
Elhamdülillah çok şükür.
Ömer Hasan sen de gel buraya. Ömer sen de gel yardımcı ol bana. Gel gel gel. Gel. He? Tamam hadi ikinci soru.
3.
Üçüncü.
Ha.
Üçüncü soruya mı geçtik?
Kim daha sinirli?
Aa, burada sinirli çok. Bu. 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 Bu.
Ben masumum.
Tamam masum masum.
Ya bazen o da yapıyor.
Hayır abi, benim ne sinirimi gördünüz, ben melake bir kızım.
Hayır sen de bazen olabiliyor.
Hadi çay içmeyince sinirleniyor bu. <laughs> Hadi devam başka.
Fark ettiniz mi, ben hiç eğlenmiyorum.
<laughs> Hadi.
Ben sana dedim en çok sen gireceksin suya diye.
Bu oyunu bulan sendin.
Bir şey diyeceğim.
Bu bir komplo.
Benim kafam suya girmeyecek değil mi hiç?
Hayır.
Evet.
Ha, çok güzel.
En son senin kafanı koyacağız abi.
Tamam çok ben boyu çok sevdim. Devam et.
Kim daha gururlu?
Ömer Aslan ya.
Aa, gururundan vazgeçmeyenler burada çok.
Fakir ama gururlu.
Aynen.
Ben mesela çok gururluyum.
Olmadı, ben yapacaktım. <laughs> Sen de çok biraz gururlusun. <laughs>
Biraz.
Anladım. Bunlar gurursuz.
Bak Ömer, bir şey söyleyeceğim.
Bunlar gurursuz. <laughs>
Süreyya yüzünü hiçbir zaman tam sokmuyor. İkide bir
Yok, yok.
Hayır hayır.
Bu kadar. İkimiz gururluymuşuz.
Neyse, gururlu olmak iyi bir şey.
Ay bence de bunlar ne kadar gurursuz.
Boş ver. Hele bu hiç ıslanmadı. Abi Özge hiç ıslanmadı.
Ona sıra gelecek.
Kim daha zor?
Aa, kim daha zor? Ne konuda yani zor?
Her konuda.
Her konuda aynen.
He.
Gıcık.
Hayır gıcık gıcık
Gıcık ha gıcık.
Zor olmak gıcık olmak işte.
Ömer sağ baştan say.
<laughs> Ömer sevdi. Bu da zor.
Bu da zor.
Yüzüm şu kovadan çıkmadı. Ben böyle yaşamaya devam edeceğim.
Bunlar zor değil.
Ömer biraz şuraya şöyle bastır.
Ha, Ömer Hasan da çok zor. Ömer Hasan da çok zor.
Abi korktu ya.
Tamam başka?
Tamam.
Başka yok mu o kadar mı?
Başka? Evet.
Niye hep ikimizin ama en çok benim, ama en çok ben.
Evet ya. Ay ben bu soruları kendime göre ayarlamıştım ama.
Ömer sizi.
Süreyya sizin suyunuz azalmış. Birazcık takviye yapalım mı?
Siz de rahat dursaydınız dursaydınız.
Arada içiyorum bu arada.
Süre suyu içme.
Susadık arada.
Hayır içiyor ki kafa şey yüzüne değmesin ha uyanık ha o.
Altıncı soru. Kim daha becerikli?
Aa bak bu çocuk çok becerikli.
Ben kendi kendimi
Aa bu da.
Ha, bu çocuk.
sokabilir miyim?
Ko ko ko.
Abi bu da.
Ha, bu da bazı konularda becerikli. Güzel resim yapıyor.
Ben de temizlik yapıyorum.
Üçünüz ha bu aa bak bak
Ben?
<laughs> Bu da ne kadar meraklı.
bak. Hakkını yemeyelim. <laughs> Hakkını yemeyelim.
Ömer ben her konuda beceriksizim.
Aynen. Bunlar beceriksiz.
Abi ben?
<laughs> Sen de bir beceriğini görmedik bu zamana kadar.
Ben de görmedim doğru diye.
Ay.
7. Kim daha titiz?
Ay ben.
Aa bak.
Allah şükür değilim,
Bu
Allah ben de kendime
Allah
bak bir şey diyeceğim.
koyuyorum.
şükür değilim.
Bu oyunu anladın mı? <laughs>
Ya yüzünü sokmuyorsun, atma be. Ömer.
Çırpın balık gibi. <laughs> Vay be.
Son gün böyle yalnız bakın. İmdat!
Aynen aynen. Başka titiz yok burada. Bunlar pisliğinden ölecek insanlar. Evet.
Kim daha komik?
Ay. Ben hiç komik değilim.
Aa komik.
Ömer.
Kim? <laughs> Bu biraz arada komiklik yapıyor.
Çaysız zamanlarında.
Tamam. Çaresiz zamanında. Bu da bilmiyorum komik değil inşallah. <laughs> Ondan sonra bunlar komik değil. Bunlar
Hayır Süreyya Instagram'da komik.
Yo.
Hayır.
ha Instagram'da komik şeyler paylaşıyor. Sen böyle oo. Aynen aynen. Ömer Hasan sen de komiksin bazen. Ha, sen de komik. <laughs> Tamam.
Allah'tan ben bu oyundan önce nefes şeyi yaptım. Taktiği yaptım aynen.
Egzersiz.
Başka?
Tutabiliyorum yani.
Kim daha sorumsuz?
Sorumsuz. Bu bir. Eve taşındığımızda ve 20 tane ev anahtarı yaptım. 20'si de kayıp.
O zaman bir daha abi.
Bir daha. Diğerleri bilmiyorum.
Biz sorumluyuz canım.
Bizim anahtarı da onlar sahip çıkıyor.
Aynen doğru, onun anahtarı da bende. Ben saklıyorum.
Evet.
Kim daha vurdum duymaz?
Abi.
Evet gel bakayım.
Hayır gel gel gel. Ay kafamıza sahip çıkalım.
Ailenin en vurduğu duyması.
Bir de bu. Tamam bir de bu.
Ay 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 kıyamam.
Ay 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 olur şuna.
Tamam Besra da abi Besra'yı. O da biraz.
O vurdum duymaz değil ki. Ömer de.
Var.
Evet ya o da biraz
Ömer de.
Evet onda biraz
umursamıyor.
Hani benim kafam hiç suya girmeyecekti?
var.
Vurdum duymaz. Onun senin için koydu.
<laughs> Ha vurdum değil mi? Dünya yansın umurumda değil arkadaşlar. Devam et.
Nasıl?
Kim daha çılgın?
Ha çılgın, çılgın.
Ay.
Bak ne konuda çılgın? Çılgın derken çılgın.
Aynen ne konuda?
Tamam bu. Bu niye çılgın?
Her konuda.
Bu zavallı bu hep kafası şeye gidiyor.
Ay.
Çılgın.
Ben Ömer'le ilk tanıştığımda
Ha bu da çılgın.
Tuğba, aynen Tuğba da öyle.
<laughs> Bu da çılgın.
Bir dakika. Son sözümü söylemek istiyorum.
Tamam.
Ben Ömer'le ilk tanıştığımda Besra şey demişti. Üçüncü katta olsa ilk kattaki dedikoduyu duyabilir.
Aa, o çılgınlığa giriyorsa onun üstüne yok.
O da doğru. O dedi, aa kim daha dedikoducu yazdık mı acaba?
Besra. Neyse ben girmiyorum.
Yazmadım.
<laughs>
Ben
Aynen.
Ne gülüyor? Ne gülüyor? Çılgın. <laughs>
aradık.
Alıştı alıştı.
Aynen. Tamam tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok sevdin suyu.
Ne çılgınlığımı gördü?
Sen mi? Ne bileyim çılgın. Ne? Dağ bayrak çıkarken korkmuyorsun mesela.
Aa söz çekiminde korkuncaydı.
Aynen. Söz çekiminde uçurumda söz çekimi yaptık. Ben korktum.
Aynen ama gerçekten orası uçurum değil.
Bir de aynen bir de yılanı aldı boynuna sardı. Ben orada da korktum. Bu çılgın çılgın.
Nerede o? Tayland.
Tayland'da.
Ha. O konuda anneme çekmiş.
Hadi bakalım.
Gelin kaynananın şeyinden neyinden toprağından mı?
Kim daha çok gezer?
Aa.
Abi kendini sokar mısın?
Belli bu iş. Vallahi gel bakalım.
<laughs> Yani hayır, dur.
Hayır işte abim değil Tuğba.
Tamam ama abim de geziyor, abimi de.
Tamam.
Birlikte geziyoruz gel.
Hayır ben gezmiyorum. Hayır ben sana yardımcı oluyorum sadece.
Hak geçmesin hakkı bak geç.
Gezerken
Gezerken.
Niye
Aynen.
zorlanma diye aynen.
şoförlüğümü mü yapıyor?
Başka kim çok gezer? Bunlar yani
Biz hep evdeyiz ya.
Abla gel.
garipler bunlar.
Ne ben?
Evet evet ablam da gezer.
Saçmalama ne geziyorsun?
Ama uyur gezer. Devam <laughs> Hadi.
<laughs>
Evet. <laughs>
O zaman Özge'yi de sokman gerekiyor.
Özge.
Geceleri uyur gezer.
Ne zaman?
Aa evet.
Gel bakayım gel gel.
Ne zaman?
Hayır.
Uyur gezer.
Evet küçükken çok gezmiş.
Küçükken.
Ya hadi be.
<laughs>
Küçükken o.
Küçükken de o. Olsun.
Olabilir.
O da zamanında gezmiş sonuçta.
Uçurumun kenarına nasıl tutmadık seni?
Ay evet pencereden atlıyordu bir ara.
Evet.
Ne huylar vardı.
Devam. Annem.
Neyim?
Kim sana daha düşkün?
Bana mı?
Evet.
Ne diyor?
Bak
Ben de.
Ya, tamam.
Tuğba girmedi gördünüz mü suya?
Bu çok düşkünmüş. Bu
Abi çamaşır mı yıkıyorsun abi ya?
Aynen. Sen bana düşkün değil misin? Çok bana. Ne bu?
Yemin ederim.
Bu bana düşkün.
Arada gerçekten yutuluyor galiba.
İlk.
İlk ben koydum kafama abi.
Aynen aynen. Aferin bir daha koy. <laughs>
Ömer suya beni sokup çıkarmaktan kirpiğim düşmüş.
Ay evet.
Gördün mü?
Nasıl yapacağız?
Geri attık.
Tamam başka?
Kim daha çok üzer?
Aa, üzer. Kimi üzer?
Seni.
Beni mi? Beni çok üzer. Bu da üzer, bu da üzer, bu da üzer, bu da
Ay hiç de üzmeyiz valla.
Benim ne zaman üzdüğümü
üzer.
Ben hiç...
gördün.
Ama en çok bu üzer. <laughs> Tamam tamam. Çok sevdin suyu herhalde değil mi?
Ay damlıyor diye böyle duruyorum.
Ha tamam tamam.
Ev emanet. <laughs>
Aynen doğru değil.
<laughs> Evet.
Sen bizim ev emanet.
Kim daha güler yüzlü?
Aa, güler yüzlü mü?
En çok benim vallahi. Dürüst ol kocacığım.
Bu evet bu gülüyor.
Ama koymayayım artık.
Bu sen bak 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 şimdi sen gülüyorsun, bir konu açtın güldün, seninle birlikte hepimiz gülüyoruz. Buyurun efendim. <laughs> Evet.
Kim daha çalışkan?
Çalışkan. Bu çalışkan.
Ben değilim, Allah'a şükürler olsun. Hiç çalışkan değilim.
Ben 4 yılda bitirdim üniversitemi.
Sen çalışkan mı oluyorsun üniversite?
Evet.
Ben 6 yılda bitirdim ama farmaside müdür oldum.
<laughs> Kopyayla.
Aferin, bu da çalışkan. Sen?
Ben çalışkan değilim.
<laughs> Tembelmiş bu ya.
O yine tutmadı.
Neyse. Evet, başka?
Kim daha dağınık?
Aa, yani başka kendini biliyor.
Tamam, ben kendim sokacağım.
Tamam tamam, boğulacak kalk.
Aranızda en dağınık benim, kabul ediyorum.
Başka? Bunlar bilmiyorum. Dağınık mısınız?
Bunlar arkamı topluyor aşkım.
Ha bunlar aynen.
Aynen.
Kim daha çok yemek yer?
Ah, şükür o ben değilim.
<laughs> Yengem de orada beni gösteriyor. Tamam mı?
Aa, o zaman abim.
Tamam ya.
Harbiden ya, sen çok yiyorsun ya harbiden, bu göbek ne ya?
<laughs>
Aslında Ömer Hasan da çok yiyor da.
Evet neyse onu sokmayalım.
Ömer Hasan da. Ömer Hasan sen de gel.
Hayır hayır, gelme gelme gelme.
Hayır, Süreyya da yer. Gece kalkar kalkar yemek yer habire. Abi onu da.
Evet ya.
Gecenin üçünde üşenmeyip yemek yiyen ilk insan.
O kadar yiyorsan niye halen 39 kilo?
Bu gulup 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 gulup.
<laughs> He?
Aşkım bunlara yaramıyor.
Kalk kalk. Rüzgarda cebine taş koyuyoruz bunları. Devam et. <laughs>
Kim daha pis?
Az önce söyledim bu soruyu sanki.
O dağınıktı. Bu da pis oluyor.
Pis. Ya bu da pis. Bu da pis. Bu da kalkınca yatağını.
Ben hala ben temizim.
Aa, o temiz
Allah Allah.
Valla.
Bu?
abi.
Abi ben de çok temizim.
Ne temizliğini gördük? <laughs> Ha,
Tatlı.
Ömer ikinci kirpiğim düşmüş.
tatlı. Tatlı. <laughs> Tuğba sen yavaş yavaş parçalanıyorsun. <laughs> Tamam.
Hayır takmadı değil.
Gel.
Kim daha hamarat?
Abi ben hemen kendimi sokabilir miyim?
Aa bak bu çok amarat. Aynen aynen. Gel.
Ay ben de ona el vermiştim.
Sen yardımcı ol tamam sen de. Aa, bu da çok amarat. Bu olmasa ev dağınır.
<laughs> Dağınır. Ama son hiç kafasını sokmuyor, hep burnunu sokuyor. Ha.
Oldu mu?
Tamam bunu bilmiyor.
Kim daha cesur?
Aa cesurluk konusunda.
Ay ben çok korkarım. Ben de.
Bence Tuğba cesur.
Ben gölgemden bile korkuyorum.
Ben de çok. Bence de Tuğba. Tuğba bu oyunda
Bu.
Tuğba, Özge bence.
yalancı sen oldun.
Aynen aynen yılan kertenkele timsah yemiş bu
Bu hikayede yanan Tuğba oldu.
Hayır bu oyunu.
timsah.
Özge de cesur. Abi Özge de cesur.
Bu oyunu sen buldun, Allah belanı vermesin.
<laughs> Özge niye cesur? Özge ne?
Kamikaze'ye bindi.
Kamikaze bilmek cesurluk mu?
Ben bilemem. Özge koy kafanı.
<laughs> Aynen koyma.
Yani son güne göre cesur.
Aynen öyle. Özge yani çarpışan arabaya biniyor. Çok cesur. <laughs> Allah yarabbim. Devam et başka.
En çok hangisini seviyorsun?
Ben mi?
Beni.
Aa, kendilerini bilirler. Sağ ol, sağ ol. Tamam teşekkür ederim. Benim için ölmenize gerek yok. Tamam mı?
Peki sen en çok hangimizi seviyorsun?
Ha.
Ben mi?
Hadi bakayım. Zor bir soru.
Eyvah, kavga var.
Tamam onu kafamı mı suya sokacağım?
En çok hangisini seviyorsan onu.
Hayır, en çok hangimizi seviyorsun?
Nasıl yapacağım?
Onun leğenine
Şunların içinden. Hiçbir şey
Hepinizi.
kafasını...
yapmayacağım.
Hepinizi.
Hayır, onun leğenine kafasını...
Hepinizi. Ben hepinizi çok seviyorum. Ben ne yapacağım? Kafamı sokacağım.
Hayır.
Okay, hadi.
Ama senin suyun içinde tüy var.
Ben de suyuma tükürmüştüm.
Bu da... Ay pislikler. Ben bu oyunda yanan ben oldum. Hepiniz pisliksiniz. Ben ne?
Görüşürüz. Bu hikayede yanan ben oldum.
Ben oldum. Niye sen oldun?
Bence Tuğba oldu.
<laughs>